Çek bunları çek ya.
Ama sen tabii ne anlarsın Türkiye ikinciliğini?
Nereden ha burada Kercuklu'yla tuttuk beraber güreş tuttuk.
Var o zaman o zaman
Nereden Türkiye?
Güreşte mi Türkiye ikinciliği var?
Şu okulun önünde tuttu bu. İki tane zayıf adam denk geldi yıktı.
ya o, o zaman çocuktu la.
Biz biz- ben bu-
O, o zaman çocuk.
Yo Hakkı'nın
neydi
Oltu'da
Hakkı'nın
çocukken tuttuk bu.
Oltu'da tuttuğu zaman çocuktu ikinci oldu Oltu'da da.
Ankara'da Oltu'da da
Ha burada
Evet ikinci oldu.
ikinci oldu Hakkı pehlivandı. Profesyonel güreş sporcusuydu
Şimdi Hakkı
Ulan bu
Hakkı.
Hakkı'nın iyi iyi güreşir yani.
okulun önünde tuttu. Başarılı oldu bir iki kişi yıktı doğru.
Hakkı güzel güreşir. Ben de biraz kendime göre güreşçiyim. Benim şimdi gücüm ondan ha o onun teknik teknik olarak o benden üstün.
Sen de az adam değilsin değil mi öyle kendine göre değil. Ama senin gücün kuvvetin Allah'a şükür.
Bu Nihat Kabanlı.
Şimdi he şimdi bundan şeyde
Bu Karnevaslı Şemo, bu Nihat Kabanlı.
Kapat oğlum şu anda canlı yayındayız de ki.
ince kumda
Dinleyelim durun.
Alo.
Evet İbo.
ince kumda bundan güreş tutuyoruz azıyoruz denize giriyoruz çıkıyoruz azıyoruz.
Döneceğim ben sana diye.
Ha, Atalay merhaba.
Oradan bir tane bir İsveçliymiş ben bilmiyorum. Bu sonradan dedi ki bu geldi dedi ki buna dedi ki bu beni alta almış. Bu beni alta almış.
He- hemen 3 dakika sonra geri arıyorum sizi Atalay abi.
Geldi buna dedi ki benden güreş tutabiliyor musun dedi.
Döneceğim ben sana.
Sen bu ile baktı onun yüzüne.
İsveçli mi dedi?
Ulan ne desene döneceğim ben sana.
İsveçli. Bu İsveçli'yi tanıyoruz.
Kibar.
Meğer o zaman dünya çapında bir pehlivan.
Yalanını hemen çıkartır.
Dedi ki ben senden güreş Bir dakika.
Hı.
Sen dedi Steven miydi oğlum ne onun ismi?
Stevenson.
Steven sen dedi Stevenson'sun. Ben senden güreş tutamam.
Elini kaldırdım adam.
Ama sen tutarım dedim mi bu?
Ben demedim da ben daha.
Demedi onu kurtarmaya geldi adam.
İbo beni mahvettin bu akşam beni mahvettin.
Pehlivanlığın orada anlaşılacaktı. Sen o ama o şimdi tamam dedi ya sen
Ben pehlivanı iddia etmiyorum.
Sen demedin mi ben kara
diyecektin ki ben tutarım.
Tutarım diyeceydin ya İbo.
kucaklı, kara
Sen tutarım diyecektin.
Bunu diyemedim.
kucak güreşi tutar.
Olay telefon geldiği için orada bir sıkıntı oldu. Ben ben bir dakika
Ver lan şakmanı alakası.
Size şimdi Hakkı'nın ben bir
ben orayı kaçırdım.
Peki sonra?
tane hikayesini ben anlatayım.
Sonra ne oldu? Stefan'ın durumu ne oldu? Son durumu?
Tutamadı daha dedi ben de.
Bu da tutmadı sen de.
Başını çaldırdı Halil Bey ama
Ben de.
Bir dakika şimdi.
Korktun mu o iş yabancı herif?
geldiği gibi.
Yok ben ne tür yabancı bu İngilizce tercümeleri bana
Bir dakika şş, Hakkı anlatıyor. Evet Hakkı.
Ya böyle böyle bir Türklük olabilir mi ya?
öyle ben bilmiyorum.
Devamını anlat.
Şimdi bu dedi ki ben dedi seni kaldırır yerden yere vururum.
Stefan'a mı dedi?
Bana diyor.
Sana diğer onda bir şey yok.
Sana diyor.
Yazıyoruz zaten sürekli orada.
Ben de kaldırdım bunu bir salto 37 saniyede bunun kafası kumlarda. Tuş. Sıfır.
Hala yalan oğlum. Hala yalan.
Bundan biraz kuşak.
O kadar da atamaz yani.
Yani attı ama 37 saniye değil.
Yok o kadar işte altta atıyor.
Bir dakika.
Şimdi Hakkı devamsızlık etme bak.
Oğlum
Hakkı bundan biraz kuşak.
İbrahim mütevazi bir şekilde
37 saniye değil mi?
Herhalde
dedi ki Hakkı beni yıktı ama öyle salto 37 kum mum ulan ne bu ördek mi kafayı
bu salto
Tamam.
kuma sokuyor?
Ha gerçeği anlat Hakkı ya.
Sanki şey.
Gerçeği anlat.
Tamam gerçeği şu.
Ayıp ya.
Yani hiçbir şey, hiçbir hata yok burada.
Bir dakika 37 saniye.
Aha.
Ulan sadece
Ya şimdiye kadar yalan mı?
Şimdi Alanya'da
şey yapıyor.
Ha.
o zamanlar
İbo.
Angot mu ya?
abi bir dur ben anlat. O zamanlar güreş çok popüler bir spor.
İsveç'ten İsveç şamp İsveç dünya şampiyonu oldu. Hem Greco-Romen'de hem de serbestte onları ödül olarak Alanya'ya göndermişler. Biz de bununla haydi ağızlık, güreş tuttuk, güneş tuttuk deyince bir bakıyor ki bir çocuk bir tane genç bir adam eziyor.
Genç dediğiniz İbrahim.
Çocuk ha.
Adamın gururuna dokunmuş.
Yine de çocuk Teret.
Öyleydi.
Hem de çocuk.
Bu mu çocuk?
Adam gel dedi ki
O.
dedi ki bir de benimle güreş tut.
Hakkı abi çocuğun.
Lan adama bir baktım üçgen vücut, koçlar gibi herif. Dedim ki sen dedim İsveçli Stevenson'sun. Ben seninle güreş tutmam, senin ancak elini kandırırım. Kaldırırım dedim.
Aa.
Evet. Ben ne anlattım?
Adamın elini kaldırdım. Herkes de beni alkışladı. Bitti olay bu.
E ne olmuş?
Tamam buraya kadar bu.
Sen bunu nasıl söylüyorsun boyu?
Seci Bey İbo'yun bu 38 salto kum o ne iş?
O ne?
Şimdi, şimdi şöyle diyelim.
O nereden çıktı?
Oradan düşeceğiz Teret.
Şimdi bak kemerimi çıkarırım.
Yo düşeceğiz zaman ihtiyacım.
Elimin birini bağlayıp şurada eğer o bana 37 demiyorum 7 seneden fazla dayanırsa gene her, her şey benim.
Kurtlar kocayınca itlerin maskarası olurmuş ya.
Aa. Bir dakika. Ya dur 60 yaşındayım şimdi ikisi de korum kaldırır.
Oo.